Bak.
TikTok çekiyor mu?
Tabii. Evet. Çekiyorsanız bu patlıcan tırşık. Tamam.
Tamam.
Bunu şimdi böyle alıyoruz.
Ay ah.
Allah sizi var ya.
Allah seni kahretsin çocuk.
Bayağı iş mi yaptınız?
Ah. Oh. Tamam.
Ulan oğlum gitti ya.
Çıkardığımız işe bak ya.
Dur şundan alayım ya.
Tamam, ne oldu? 2 dakika şey oldu.
Suyunu ver suyu.
Hayvan eti. Bir şey olmaz, bu yeter.
Oğlum ya.
Devam edin.
Dur ben alayım abla ya.
Sen müzik koy buna.
Dur. Şunlar temiz. Yunus atıyorum içine. Atma hayvan gezdi, hiç atma çöpe.
Bu salçalı sos. Güzel oldu. Şöyle elimizin değmesi lazım.
Damacananın anasını ağlattı. Bunu aşağı atayım hayvan.
Tamam mı? Biraz daha yağ alalım buna.